Up to'yu göreceğiz. Up to'nun birçok kullanımı var. Hani o kadar faydalı, verimli bir komut ki anlatamam. Sırf katıda düşünmeyin ama birçok yerde göreceksiniz ki faydasını göreceğiz. En temel kullanımı şu. İki tane silindirim var. Bu iki silindiri birbirine eşitlemek istiyorum. Benzersiz, aynı olsunlar istiyorum. Up to'ya bakın, select'teyim. Pull'a geldim. Up to dedim. Neyi up to yapacağınızı soruyor. Bunun çapını ne yapayım? Onun için bir şey seçmeniz lazım. O yüzden de select diyorum. Şöyle baştan gireyim. Select diyorum. Bunu seçtim. Çapını. Pull dedim. Up to dedim. Buna kadar. İlk seçtiğinizi ikincinin çapına götürüyor. Farkında mısınız? Undo. Select'le geldim. Bunu seçtim. Pull. Up to. Buna göre. Çaplar eşitlendi. Yine bu yüze dokundum. Up to. Buna göre. Yani aslında her şeyi birbirine eşitliyor. Buna göre, buna kadar diye. Şu anda farkındaysanız eş yüksekliklerde ve eş çaplarda iki tane silindirim var. Biraz daha öteye götürelim. Pull'da bu nerelere yarıyor göstereyim. Şurada bir radyüsünüz var. X miktarda. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şuraya radyüs atmaya başladığınız zaman bu yüzeye dokunup diyorsunuz ki up to, buradan da seçebilirsiniz. Ya da buradan da. Diğer radyüse dokunduğunuz zaman aynı radyüsünüz oluyor. Bir ölçüyü diğeriyle eşitlemeye yarıyor temelde. Bu ölçü eşitleme vesaire bunun için, bunun için. Bir de şu işe yarıyor. Şurayı ve şurayı seçeyim. Copy edge diyelim. Biraz içeriye alayım. Sonra iki bölgeyi de, bunları nasıl yaptığımı biliyorsunuz. Sonra şu yüzeye bir daire çiziyorum. Pull'la çekeceğim ya. Bunu diyorum ki up to şuraya kadar. Ve anında oraya kadar uzuyor. Gördünüz mü? Daha sonrasında da ben move'la gelip şu yüzeyi ve şu yüzeyi seçip de birazcık çektiğimde şöyle. Heh. Okey. Farkındaysanız up to ile uzattığım için bu uzadıkça diğer silindir de ona bağlı olarak uzuyor. Move'u daha sonra göstereceğim ama en azından up to'nun bu özelliğini, bu güzel özelliğini bilin istedim. Up to sırf buralarda değil, iki boyutta da işe yarıyor. Ne demek istiyorum? İki tane nokta koyayım. Bunlardan birini pull'la bir miktar çektim. Aşağı doğru uzadı. Şimdi bunu da bir miktar çekmeye başladım. Ne kadar gideceğini bilmiyorum. Up to diyorum. Bunun ucuna dokunuyorum. Eş ölçüye geliyorlar. Sonra bunu tutup biraz uzatıyorum. Bunu da tutup uzatırken artık anladınız zaten de uzatmayayım. Up to diyorum. Pardon, şunun ucundayım. Heh. Undo.
Şunun ucunu pull'la çekiyorum. Kenarı yakalamamaya dikkat edin. Şöyle pull'la çekerken bir up to limiti gösterip şunun bir köşesine dahi dokunsanız eşitlenir. Ve tabii ki katılarken de birbirlerine up to ile yapıştırabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Bu yüzü seçtim. Up to dedim. Tekrar seçeyim, ıskaladım. Şu yüzü seçtim. Up to dedim. Bu yüz. Ve dikkat edin, burayı seçtim. Up to dedim. Burası. Bu arada bunu sırf bu şekilde düşünmeyin. Bakın şöyle de up to çalışıyor. İç radyüslerde çok, yüzey temizlerken radyüsleri çok işe yarar. Yani şuraya bir radyüs verdim. Sonra şuraya da bir radyüs verdim. İç radyüslerde de bu çok işe yarıyor. Şunu seçip up to deyip de başka bir radyüs gösterdiğiniz zaman eşitleniyor. İlk seçtiğimin diğerine eşitlendiğine dikkat edin. Bu bir delik de olabilirdi. İç çap değil, aman. İç çap değil, dış çap da olabilirdi. Sırayı size hatırlatmak istiyorum. Bakın şunu tam açalım da. İlk seçtiğim büyüsün istiyorsam, önce bununla başlayacağım. Şu küçülsün istiyorsam up to deyip buna dokunacağım. Hepsi bu. Seçim sırasıyla alakalı. Ve tabii ki iki boyutta da daha önce söylediğim gibi bu geçerli. Sırf çizgiler için değil, daireler için de gelip de şöyle gelip de şunun çapına dokunduğumda up to deyip de bunun çapına dokun, pardon, şunu birbirine eşitlediğimde şöyle kesite gireyim de pull şunu normalde bakın şöyle düşünün. Bu içinizde bir mantık olarak oturması lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani Space Claim'de up to kesin şu işe yarıyordur diyebilmeniz lazım. Şunun ortasına bir nokta koyuyorum. Ya da 3 boyutta getirelim. 3 boyutta nokta komutunu seçiyorum ve şunun tam ortasında bir yere bir nokta koydum. Şurada. Bir point'im bir de solid'im var. Sonra da pull komutuna girdim. Pardon. Şuradan paha geçtim. Pahı kırmaya başladım. Sonra pah değerine eğer ki ben up to deyip şu noktayı gelip seçersem şuradan point'i şöyle tekrar yapayım. Evet. Şu yönde up to buraya kadar gelsin dersem otomatikman o noktayı yakalıyor. Yani komutların içinde de up to'yu tekrar kullanabiliyorsunuz. İlla ki her seferinde bir Up to'nun kullanım mantalitesini kafanıza tam oturtmanız için bir örnek daha yapacağım. Diyelim ki şöyle bir küpünüz var. Ve sonra bir nokta atadınız. Nereye? Ta şurada bir yere. Burada da şurada bir yere. Dikkatli izleyin. Bu diğer yazılımlarda olmayan bir şey yine. Şeye girdiniz, paha, pahınızı kırıyorsunuz. Sonra dediniz ki ya keşke şunun tam gelip de pahın örttüğü yer burası. Burada da tam gelip pahın örttüğü yer şurası olsaydı. Ve mükemmel pahınızı kırmış oluyorsunuz. Bakın bu sadece ve sadece Space Claim'de var. Şu pointleri kapatabilirsiniz ya da silebilirsiniz. Bunu SolidWorks'te yapsanız, yapabilseniz bile bu noktaları sildiniz mi hata verir. Up to'nun bir kullanım yöntemi de bu. Tabii ki 3 boyuttaki diğer komutların içinde de up to kullanabiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Şöyle bir özellik göstereyim hemen size. Şu surface'a ihtiyacım yok. Şu dilimi uzatabilirsiniz de hiç sorun değil. Yani şurası olmayabilir. Yaşasın Space Claim ki istediğim gibi yok edebiliyorum. Sonra çok dikkatli izleyin. Buraya geliyorum. Bir daire çiziyorum. Şunu dönder. Şu eksen etrafında. Şu dönmeye başlıyor ya. Ben şu yüzü istersem dönme işleminin ortasında up to deyip şu yüzün hizasına kadar getirebiliyorum. Bakın. Up to böyle de işe yarıyor. Yani silindirik olarak da işe yarıyor. Peki revolve bitti. Sonrasında geldiniz, şuna dokundunuz ve up to dediniz. Bu sefer bir tür fill şeklinde aslında pull şeklinde. Buraya dokundunuz. Yine aynı komutu devam ettiriyor. Bir revolve olduğunu hatırlayıp up to ile gidip oraya tamamlıyor. Bu arada minik bir ek bilgi. Hiç up to ile alakası yok ama görmenizi istiyorum bunu. Böyle arada yararlı videolar göstermeyi seviyorum. Şu çizgiyi seçtiniz. Revolve dediniz. Sonra da bu çizgiyi seçtiniz ve full pull dediniz. Bakın ne oluyor. Onun kenar genişliğinin yarıçap alan çok güzel bir tabanınız oluyor. Yani bunu da artık alır silindire mi çevirirsiniz? Ne yaparsınız bilmiyorum tutup çekip. Şöyle tam yarısında oturuyor. Bu küçük bir ek bilgi. Madem ek bilgiler veriyoruz, iki küçük ek bilgi daha vereyim size. Yine Revolve'la alakalı. Up to'dan kopacağız ama. Pull'a geldim. Şu kenarı seçtim. Pull içinde şu noktayı gösterdim eksen olarak. Ve sonrasında bunu tuttunuz, çektiniz. Bakın o çizgiyi takip ederek devam ediyor. Farkında mısınız? Yani revolve aslında yaptığınız şey ama revolve ederken diğer kenarla ilişkisini koparmadığı için şu kenarla olan hem dönüyor hem gidiyor.
Ama aynı işlemi farklı bir teknikle yapabilirsiniz. Bakın, tamamen aynı işlemi yapacağım. Çok dikkatli izleyin. Burayı seçtim. Revolve dedim. Şuraya dokundum. Sonra da kontrolle bir şu noktayı daha ekledim. Ve öyle çektim. Bakın. Yani uçtaki noktayı seçerseniz tanjantla koparıyor ve dönüyor. Uçtaki noktayı seçmezseniz, sadece çizgiyi seçerseniz o zaman da düz devam ediyor. Up to'yu öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.